Böyle
Böyle yerlerde büyüdük oğlum.
Ama var ya Marmaris'e giderken böyle yerler.
Bir de gözlüğüm istedim. Ama hala şu beyazlık var, adam iyi atlamış. <laughs>
Değiştirdim. Hava Allah'tan güzel ha. Hep kapalı diyorlardı oğlum.
Oğlum
İstanbul'a işlemiyor lan hava durumu.
dünkü bulutlanmanın sebebi yağmur geçişleriydi.
Geçti amına koyayım zaten.
Denmiyorsun.
Diyorum.
Hayır. Bas ya.
Tamam manyak nasıl gidiyor ya amına koyayım. Aa, hoşuna gitti gülmedi.
Kafanı sağ al.
Neden sahilde sikeceğim bak nasıl hoşuna gidiyor. <laughs> Sevindi yavru.
Versene telefonu.
Yeter lan. Hayvan herif.
<laughs> Kaydediyorum, kaydediyorum.
Kaydediyor musun şu an? Ha iyi.
Co-pilot Yusuf.
Sayın Türkcan Turizm'in
Yavşak yolcuları. <laughs>
Oğlum şu amına koyacağım kafasını karıştırma. Kaza yaparsa ilk önce seni.
Bu arada
aracımızda kamera hizmeti de mevcuttur.
evet.
Lütfen cep telefonlarınızı kapalı tutun. Kapalı konuma geçin.
Arabada ABS'yi kapatın, siz de telefonları kapatın.
2-3 saatlik kayıt yapabiliyorum.
Arabada ABS, KPS <laughs> hepsi mevcut. Hepsi mevcut.
Yemese yemese de
Ha. Evet, ne öğrenci yerleştir.
Dur lan.
Öğrenciye yerleştir.
Oğlum camdan uzak tut şunu be.
Yapılan tüm kayıtların Vallahi
Şurada. Atlan ama kimsin lan?
Abi havada tutmaya çalıştım.
Bari kapının atlan.
Yapılan kayıtlar tüm dünyayla paylaşılacak olup YouTube'da yayınlanacaktır.
YouTube'da yayınlanacak.
Allah'ım. Ünlü mü olduk?
Oğlum bir de kaza olur. İleride şey yaparlar. Aa işte olaydan önceki son görüntüler.
İşte son görüntüler ya.
<laughs>
Son görüntüler. Ağzını şom ağzına al lan.
Tamam sen onu dedin, o telefon da düşecek ha.
Vallahi lan 2 milyar alırım senden ha.
Sakar oğlum.
500 milyon para git.
Yusuf de Şakir anlat.
Nasıl dur lan bu?
Elini çeksin.